Naip köyünde, Naip köyünün merkezinde konumuz arı ölümleri. Evet, milyonlarca arı Naip'te öldü. Bunun nedenleri ne olabilir? Bunun nedenlerini araştırmak için arı ölümlerinin yaşandığı Naip köyündeyiz.
Bak görüyor musun? Hep, hepsi telef olmuşlar burada.
Dün bura tüm doluymuş.
Ya bu yol komple böyleydi, kapıyı kapadı.
Ayağınızın altı bütün böylece.
Bütün yol gübre atmış halde simsiyah.
Bak hala kırmışlar var bak. Bakılmıyor.
Dün bak onlar da orada.
Evet, Naip köyünde, Naip köyünün hemen çıkışında, yaklaşık olarak sekiz yüz metre çıkışında arı kovanları, yüzlerce arı kovanında milyonlarca arı telef olmuş. Nedeni araştırılıyor, bilinmiyor ama gördüğünüz gibi şu an ayaklarımızın altında binlerce arının ölüsü var. Peki neye bağlıyorsunuz bu ölümü? Ha, bunun bin, milyonlarca burada arı ölmüş. Bunun neye bağlıyorsunuz yani?
İlk defa geldi, ilk defa geldi başımıza.
İlk defa geldi bir şey.
İlk defa başınıza geldi.
Evet.
Peki e, burada arı kovanı sahiplerinin e, diğerlerinde de böyle bölümler rastlandı mı?
Yok yok yok.
Sadece.
Sadece sizde mi bunlar oldu?
Evet.
Saat. Dün akşam ilaç verdim.
Gölge etme abi.
İlaçtan sonra bu olay meydana geldi.
Nasıl?
İlaç verdim araya, ilaçtan sonra meydana.
Ne ilacı verdiniz?
Orada ilaçlar getirsene.
Vamitrat, Vamitrat diye ilaç var.
Bunu e, kim size salık verdi bunu verin diye?
Bu aslanın üstüne.
Biz yirmi yıldır onu
yirmi senedir aynı veriyor.
Ha, yirmi senedir
kullanıyorum ben.
Evet.
arıcısınız, bu ilacı
Evet, evet.
Evet.
kullanıyorsunuz fakat o ilacın üzerine mi öldü?
E, pazar akşamı verdik.
Ben ona bağlıyorum.
E, pazartesi sabahından dokuzda bir şey falan yoktu. E, on ikide on birde haberini aldık. Arıların böyle sebebi çıktığını.
Allah Allah. O ilacı bir getirebilir miyiz, bir görelim.
Tamam, getirtiyor.
Getiriyorlar şimdi ama.
Ya milyonlarca arı ya, yazık günah ya.
Enişte dolmuş değil mi? Korkma korkma yapma böyle.
Abi şu fotoğrafı alsana abi. Naci abi. İlaçlar var bak burada. Kullandıkları ilaç bunlar. Normalde arıcılıkta mı kullanılıyor bu ilaçlar?
Evet.
Evet,
Neye yarıyor bu?
Bit. Bit için.
Bit için kovanlarınızda bit mi var?
evet. Her, her arada oluyordu.
Önceden vardı işte, iki sefer veriyor o.
Olsun olmasın veririz.
Olsun olmasın normalde rutin olarak verilen ilaçların başında
Evet. Evet.
Evet, evet.
Evet.
bu vamitrat
Evet.
Evet,
va diye olan ilaç var.
evet.
Peki e, sebebi bu olmuş olabilir mi?
Bunu bilmeyiz, onun araştırmasını istedim ben, dilekçe verdim.
Bütün kovanlarınızdaki arılar öldü mü?
Bütün kovandakiler buraya boşuldu. Hiçbir tane içinde kovanın arı yoktu dün.
Dün kovanları terk etmişler.
Allah Allah. Peki bunlar?
Bu kovanı biz koyduk ki buraya arılar belki girer içine diye. Ama o kovanlar bütün içinde hiçbir şey yoktu. Oradaki kovanları alıp da buraya silkelemiş gibiydi aynı.
Şu anda var mı? Bakmıyorum ben gayet.
Büyükşehir Belediyesi kovan dağıttı arıcılara.
Dağıtılmadı bildiğim kadarıyla kovanlar.
Dağıtıldı, dağıtıldı. Senin haberin yok o zaman. Peki e, neden sen ondan istifade edemedin? Bak senin burada ciddi bir arıcılık mücadelesi veriyorsun. Yüzlerce kovanın var senin burada. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne müracaat etmedin mi? E, Tarım İşleri Daire Başkanlığı, Hacı Aslan size arı kovanı dağıtacağız.
Ettim ettim.
Bu dağıttığımız arı kovanlarından sen de istifade edebilirsin denmedi mi size?
Dendi ama verilmedi.
Dendi geldik kursa şeye geldik oraya.
E, geldin, evet.
Geldik sertifika ver, kovan almadık.
Almadın mı kovan? Niye?
Verilmedik nereden?
üç yüz seksen kovanın var ve e, ne kadar şey yapıyorsun? Ton, kilo.
üç yüz seksen de arıların yarısını bu sene çoğalttık.
Arıların yarısını bu sene çoğalttın. Normalde yıllık üretimin ne kadar? Veya bir sezonluk üretimin ne kadar?
beş, beş altı tane.
beş altı ton. beş altı ton bal çıkartıyorsun. Bunu pazarlayabiliyor musun?
Tabii ki tabii.
E, kime veriyorsun bunu mesela? Üreticisisin. Anladım. Burada genelde ne tür bar, e, bal üretiyorsun? Yani hangi çiçek mi, ayçiçeği mi, doğal mı, başka şeyler mi?
Ayçiçek, ıhlamur, çam.
Ihlamur.
Ihlamur ve çam balı üretiyorsun. Fakat ilk defa diyorsun ki bu kadar telef olan bir arım var. Evet.
Bir bebekten daha bakımı fazla ihtiyacı var arının.
Arılar değil mi?
Evet.
Hassas hayvanlar.
Evet, çok hassas.
Ve verdiğiniz...
Bir bebek bir bebek nasıl bakılıyor ondan daha fazla ilgi istiyor.
Allah Allah.
Evet.
Çok ilginç, çok ilginç. Vallahi Allah yardımcınız olsun. Burada büyük bir e, kayıp yaşamışsınız.
Yani, yani.
Milyonlarca diyorum ama kaç milyonlarca herhalde burada arınız telef olmuş. Umarım birileri bu sesinizi duyar da bu yardım ihtiyacınıza cevap ve karşılık bulur. Karakovan dediğiniz ne oluyor?
Doğal. Ee, petek koymuyorsun onlar. Kendiliğinden kendi örüyorlar peteğini falan.
Öyle mi?
Evet.
Ha, bakabilir miyiz içine bir tanesinin? Var mı?
Bakabiliriz. Bu kara kovanımız.
Hmm, oo. Bu e, şeyi arılar yapıyor ha?
Evet. Kendisi yapıyor.
Biraz ışığa çevirebilir misin onu? Yani en azından e, güneşe karşı, evet. Evet, bir arı kovanın içine bakıyoruz şu an. Bir kara kovan. Burada gördüğünüz peteği tamamen arılar kendileri üretiyorlar.
Evet.
Muazzam bir şey. Mucizeye şahit olmak gibi bir şey.
Arı kovanlarında artık arılar maalesef yok. Her biri telef olmuş. Binlerce arı bugün artık yerlere saçılmış ve buradaki mağduriyet nasıl giderilir hiç kimse bilmiyor. Evet, Nayıp köyünde arı ölümlerinin nedenini araştırdık. Bir ilaç gösterildi. İlacın mı neden olduğunu bilmiyoruz ama burada e, yaklaşık olarak üç yüz küsür kovan var ve üç yüz küsür kovanda arıların hepsi, yani milyonlarca arı telef olmuş.